Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün patates sökümü yapacağız. Arkadaşlar geçen sene şuradan şöyle sıradan 30 kilo patates elde etmiştik. Bu sene daha fazla elde edeceğim diye iddia etmiştim. Yine hiçbir kimyasal kullanmadım ama patatesler kırmızı patates. Yani ben aldığım patatesin tohumunda etiketi üzerinde beyaz gösteriyordu ama kırmızı patates, anlamadım. Ben mi hata yaptım, etikette mi hata vardı? Anlayamadım artık, bilmiyorum ne kadar çıkar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar patatesler artık söküm zamanı geldi. Nasıl anlıyoruz? Bakın saplar artık çürümeye baş tutmuş. Zaten yağmurlar başladı, sökmem lazım. Şöyle yatıyor, çürümüş oluyor, kurumuş oluyor. Sökülme zamanı gelmiş demektir. Şimdi sökeceğiz. Kovaya doldurup doldurup tartacağız. Yanımda da iki tane küçük işçi var. Gelin çocuklar. İşçiler gelin bana buraya. İşçiler şuraya gelin, burada geçin, sizi tanıtıyorum. Bu işçiler de patatesleri toplayacak inşallah. Geçen sene bayağı kalabalıktı. Yardımcılarım vardı bu sene.
Tomat.
İki küçük yardımcım var. Benim kızlar.
Tomat.
Ha bak, tomat değil o, patates.
Patates.
Patatesleri kovaya topluyoruz bakın. Kovaya hadi. Kovaya toplayacağız.
Elle a dit tomate.
Dur dur.
Ay, lütfen.
Dur dur.
Koyduk.
Kırmızı patates dedik. Hiç patates çıkmıyor. Nerede patates?
Burada.
Ah.
Patates. Ben patates.
Taraftalar mı? Hiç burada görünmüyor.
Bu da küçücük var ama. Burada var.
Orada var.
Ben. Aa, ne?
Ana.
Je regarde, mais c'est moi qui va prendre. Hein.
Ah.
Ben aldım.
Gel al, al.
Ben aldım. Ben.
Kırmızı patates. Lina tamam tamam. Gel gel, çıkacak gel. Lina.
Baba bak.
Uy.
Anne.
Patatesler küçük. Mis gibi.
Et toi avec ta grosse tête.
Nerede bu patatesler? Toprakta çamur.
Bu da var. Veronica. Evet, aldık.
Bunlardan
Küçük var bir de. Ben alayım da. Küçük. Baba ben küçük alayım mı?
Al bakalım.
Evet. Küçük.
Küçük var çoğun. Küçük kalmış.
Ya burada patates var ya Lina, ne almadın?
Kırmızı patates. Büyümemiş sarı patates gibi.
Al Lina. Lina al. Ben buraya koyayım, sen de at işine. Hadi orada.
Atayım sekiyorum.
Niye böyle küçük kalmış bu?
Tişört. Ali.
Yerinde mi acaba?
Lina Ali. Oh la la.
Niye burası? Aman. Kırıştık la. Tüh. Kırıştık bak. Tamam. Hiç güzel patates olmamış arkadaşlar bu sene. Geçen sene çok güzeldi. Kırmızı patates cinsinden mi? Bilmiyorum. Geçen seneki gibi aynı şeyleri verdim. Hiçbir kimyasal vermedim. Ama hiç güzel yok. Geçen sene daha güzeldi. Büyümemiş hiç niyeyse. Çok küçük kalmış. Gördüğünüz gibi.
Küçükleri alayım.
Küçük küçük kalmış.
Aa, burada küçük varmış. Baba neden ran yap domates
Çok küçük çok. Hiç büyümemiş. Niye büyümemiş anlamadım.
Buz istiyorum.
Baksana küçük küçük hep.
Baba ben ran domates istiyorum.
Hep küçük ya, bu patatesin cinsinden mi böyle acaba?
Evet.
Sarı patates böyle olmuyordu. Allah Allah. Şuna bak. Hepsi küçük hepsi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi patatesler küçük kalmış. Büyümemiş niyeyse anlamadım. Büyümemişler. Hatta geçen senekine bakarsan bir iki hafta daha geç söküyor ama böyle kalmışlar. Hiç büyümemişler. Bilmiyorum ki kırmızı patatesten dolayı mı. Bu küçük patatesleri burada bırakmıyoruz. Geçen sene gelecek sene kendiliğinden çıkıyor çünkü. Verim de güzel olmuyor.
Neyse arkadaşlar, şimdi şu kadar çıktı. Yarısına kadar geldik. Bir bakalım ne kadar çıkacak. Bir kova anca çıkarsa galiba. Birazdan ne kadar çıktığını gösteririm size inşallah. Arkadaşlar sonuna geldik. Geçen senekinden bayağı çabuk oldu. Hiç güzel verim olmamış. Her sene güzel verim olacak diye bir şey oldu. Çok iddialıydım ama anlamadım bu sene niye böyle oldu. Ya patatesin cinsinden ya da bilmiyorum bu seneden. Çünkü ben geçen senekinden ayrıyeten farklı bir zararlı bir şey veya faydalı bir şey fazla bir şey vermedim. Eksik bir şey. Aynı gübreleri verdim. Olmamış. Bu sene çok sıcak oldu ya, ondandır. Bilmiyorum. Artık neydense. İşte bence cinsi de küçük zaten. En büyükleri şu kadar. Ondan fazla büyük çıkmadı. Belki kırmızı patatesin cinsinden daha önce hiç ben bu patatesten yemedim hatta. Kırmızı patates bakacağız artık. Nasılmış. Hepsi bu kadar çıktı. Bir kova. Allah bereket versin. Buna da şükür. Buna da şükür. Şöyle bir kova çıktı. Bakalım en azından 10-15 kilo var galiba. Yiyeceğimiz kadar var. Kaç kilo? Tam 10 kilo. 1 kilo da kovaya savarsak 9 kilo patates çıkmış. Geçen sene 30 kilo çıkmıştı maşallah. Bu sene 9 kilo çıkmış. Kırmızı patates olduğundan diye düşünüyorum. Çünkü geçen seneki patateslerimin fideleri hepsi çiçek açmıştı. Bayağı boy olmuştu. Bu senekiler hiç öyle olmadı. Neyse artık gelecek seneye daha iyi dikkat ederiz. Bu sene de kırmızı patatesi yemiş oluruz. Ben de hiç yemedim daha önce. Hiç merak etme, tadına da bakmadım. İlk defa yiyeceğiz artık. Evet arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Bahçe sezonu artık yavaş yavaş bitiyor. Hayırlı günler dilerim.